Özel dedektif kime dedik? Özel dedektifler ne yaparlar, nasıl yaparlar, kimler, neden özel dedektif tutar? Kocanızın sizi sizinle mi aldatın düşünüyorsunuz? Bunu yapmayın, bu evliliğe Özel dedektifler az sonra. Ekranların en cesur, en özgür ve en özgün, yolsuzlukların üzerine kararlılıkla giden haber araştırma programı Neşter'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Bu hafta da her hafta olduğu gibi birbirinden çarpıcı ve birbirinden önemli dosyalarımızla karşınızdayız. Değerli izleyenler, dedektiflik ne demek? Dedektiflik işi nasıl yapılıyor? Dedektifliğin yasası yokken bu kadar dedektiflik bürosunun açılması doğru mu? Eş takibinden boşanmaya, hukuksal işlerden ...icra takibi bile yapabilen dedektifler ne kadar güvenilir? İşte tüm bu sorular uzman konuklarımızda dedektiflik ve özel hayatın gizliliği tartışmasını birazdan izleyebileceksiniz. Ayrıca yine bu akşam canlı yayınlaşlarda gelir vergisi kanununun değişmesiyle... ...vatandaşı neler beklediğini, vergi dairelerinden gelen mektupların vatandaş için ne anlama geldiğini de konuşacağız. Örneğin hiç devlete borcu yokken arabasına haciz konulan Tolga Ağaoğlu'nun garip hikayesini de aktaracağız. Ve aynı zamanda 3-5 kuruş daha fazla para kazanalım diye tüm birikimlerini döviz bürosuna aktaran ancak tüm paraları buharlaşan döviz mağduru vatandaşların isyanları ve Sağlık Bakanlığı'nın iyi su kötü su tartışmasındaki son gelişmeleri de bu akşam neşlerde aktaracağız. Özel dedektifliğin neden yasası yok? Özel dedektiflik gereklilik mi yoksa özel yaşam gizliliğine vurulan bir darbe mi? Özel dedektiflik tartışması az ah, sonra. Bence devlet vatandaşını tehdit mi Devlet vatandaşını tehdit mi ediyor? Bu sözler borcu olmadığı halde devlet borcu nedeniyle arabasına haciz koyulan Tolga Ağol'una ait. Üstünlük sayı yok, tarih yok, borcun nevi yok, hiçbir bilgi yok. Geçtiğimiz hafta sonunda yüz binlerce vatandaş adi posta yoluyla vergi dairelerinden mektup aldı. Bu mektupta neler yazıyordu? Az sonra. Böyle şey biz zirve dedektiflik olarak kapımızı daima müşterilere açık tutarız. E, oturmaz mıyız? Herkesi faka bastıran, yakalayan kül yutmaz dedektiflerimizden hangisi Neşter'e sobelendi? Hangi dedektif ama giderken avlandı? Neşter ekibi hangi dedektifi faka bastırdı, kül yutturdu? Hangi dedektif aldatılan eş sandığı elemanımızda neler konuştu? Ve aldatan eş sandığı diğer elemanımızı nasıl takip etti? Kocanızın sizi sizinle mi aldatın düşünüyorsunuz? Bunu yapmayın, bu evliliği zedeler. Beyefendinin akıllı kardeşi kardeşi neşe değil de. %99'a aldatılıyorsunuz. Ve kendisini avcı sanan dedektifimiz o anda av olduğunu nasıl fark etmedi az sonra. <laughs> izleyenler son dönemlerde filmlere bile konu olan dedektiflik mesleği nasıl yapılıyor? Kimler dedektiflik yapıyor? Dedektiflik özel hayatın gizliliğine vurulan bir darbe mi? Peki ya dedektifliğin neden yasası yok? Dedektifler hiç takipteyken yakalanır mı? Yakalanırsa ne olur? İşte bu soruların cevaplarını stüdyodaki uzman konuklarımızla konuşacağız. Fazla sözü uzatmadan konuklarımızı hemen tanıtalım. Hemen sağ tarafıma dönüyorum. Efendim dedektif Bilal Kartal. Hoş geldiniz hoş yayınımıza. E, avukat İpek Güvenç Hanımefendi siz de hoş geldiniz evet. canlı yayın Neşter'e. Yine bir dedektifimiz Koray Özgür'ün dedektif hoş geldiniz ederim. canlı yayın Neşter'e. Hemen soluma dönmek istiyorum. Ko Kaya İzler Bey siz de dedektifsiniz efendim evet. hoş geldiniz. Ankara'dan Kaya İzler Ankara'dan abi. geldiniz. Gülbin Vardar Hanım sanatçısınız siz de hoş geldiniz canlı yayın Neşter'e ve Mehmet Uzuner siz de dedektifsiniz hoş geldiniz. Hoş buldum. Canlı yayın Neşter'e. Özel dedektif.